Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağımız belli arkadaşlar. Yine Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Girdik zaten ve bu sefer de yanımda kardeşim. Bu sefer de kardeşimin hesabından Samet oynuyor. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, o zaman camping oyunumuza girelim. Bu arada bu oyun korku oyunudur arkadaşlar. Roblox'ta oynamak isteyenleri isteyenler varsa adını şey, açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Samet'le girmiş durumdayız. Samet gel, Daniel abimizi takip edelim. Arkadaşlar Daniel abimizi takip etmeye gidiyoruz. Daniel. Burada arkadaşlar Daniel abimiz.
Lan Daniel. Lan.
Lan buradan çıkılmıyor. Gel. Ha, çıkılıyormuş. Her neyse.
Ha, Daniel gitti.
I show falan diyor arkadaşlar. Gidiyoruz Daniel'in arkasından.
Ben Daniel'in tepesine çıkacağım.
Daniel!
Sen de ben Samet ben.
Evet arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar tuvalete girdik.
Ne oluyor? Ne oldu lan? Aa, ben oradayım.
Arkadaşlar ölülerimiz. Bismillah.
O neydi lan? Gördün mü?
O ölülerimiz çıktı aynanın karşısında.
Oğlum bence burası sihirli, ben sana söyleyeyim.
Şşş, ellerim nasıl gözüküyor aynada? Merhaba kardeş.
Lan gözükmüyor ki. Bence gözükmüyor valla.
Vay. Hadi gidelim. Daniel abimiz nereye gitti? Daniel abimiz burada mı da? Daniel abi. Gidelim hadi. Arkadaşlar Daniel burada A F K kalmış gibi. Aynadan da ha.
Heh, tamam.
I getting late. Buradan çıkmamız lazım falan bir şey diyor. Sleeping. E, uyku oda, uyku kabinlerine gidelim diyor. Gidiyoruz arkadaşlar.
Sanırım.
Arkadaşlar evet gittik. Kampa ışınladı kendisi oraya. Bekleyelim.
Ha, burası kamp alanı.
Evet arkadaşlar. Kamp alanı. Samet gel, marshmallow pişirelim. Ah!
Nerede?
Burada burada gel.
Neresi lan?
Aa, ayrı yerdeyiz galiba. Arkadaşlar Sametler, Samet'le ayrı yerdeyiz.
Hayır.
Diyor ki ihtiyacınız var bedroom. Bedroom'a girmeye ihtiyacınız var.
Ne siz ya? Hayır, hayır. Biz, biz öleceğiz burada.
Bedroom'a.
Kaç. Bak bak.
Bedroom'a gir Samet. Bedroom.
O, hayır oğlum, bizi canavarı koşturacak.
Ben bizi de koşturacak.
Hayır, siz içerideyseniz bizi buraya koşturacak. Oraya kadar gideceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, Samet'i koşturacak. Ben şu an burada güvenliyim arkadaşlar.
Lan lan lan.
Yataklar falan da var. Dışarı çıkalım bari. Sally Galaxy. Gel. Marshmallow pişirelim.
Geliyorum, geliyorum.
Yanımıza gel Samet. Gel yanımıza.
Geldim.
Oh, Huri. Aç. Dur. Aç bir canavar geliyor. Kabinlerin içine girin.
Lan.
Arkadaşlar aç bir canavar. Kapı kapandı.
Lan orada. Beyazlı bir şey. Gitti.
Ay!
Ne oldu?
Camdan çıktı. Kafasına bir şey yaptı.
I think diyor, düşünelim. Bir yere gitmeyi falan düşünelim diyor.
Ben de konuşuyorum.
Who was that? Ne oldu şimdi? Kim diyor?
Ne oldu mu?
Şu pembeli kız diyor.
Anlatayım mı? Şimdi bizi başka yere ışınladılar.
Dur dur.
Tamam.
We know attack'ten falan bir şeyler diyor. Daniel diyor. Daniel nerede diyor galiba arkadaşlar. Daniel'dan şüpheleniyorlar.
Bedroom'da diyorlar. En son en son bedroom'da diyorlar sanırım.
Acaba acaba Daniel şüpheli mi lan?
İngilizcemiz kötü, ne yapalım?
Daniel şüpheli mi?
Oğlum o şey değil bence ya. Söyle. Çünkü önceden öldü.
Evet. Bekliyoruz arkadaşlar hala. Aa, Daniel abi geldi.
Gel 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 gel.
Daniel, hey guys. Neredeydiniz siz? Tamam tamam. Sakin olun. Sakin olun.
Yanaklarından öpeceğim.
Hayır. Hayır, biz ataktan kaçtık falan diyor arkadaşlar.
Şey. Ataktan kaçılmıyor yalnız.
Arkadaşlar şu anda bu arada sahte kral olan e, Samet kardeşimin hesabından oynuyor. Söylemiştim ona.
Ya ben niye kendi hesabıma girmiyorum burada?
Olsun kardeş oradan. Evet, girdik.
Ama benim karakterim daha yakışıklı.
Evet arkadaşlar, sabah oldu, dışarı çıktık. Ateşte sönmüş görmüş olduğunuz gibi. Daniel abi.
Günaydın İso.
Günaydın kardeş. Bu arada hiking diyor. Bir yere gidelim diyor. Doğa yürüyüşü yapalım diyor.
Tabii. Hemen.
Complete.
Evet.
Tamamladık. Pik, piknik falan yapalım diyor.
Hadi Daniel. Daniel beni seven o.
Arkadaşlar onun dediği gibi bir şeyler olmayacak, ben eminiyorum ya. Eminiyorum ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, parkura geldik. Galiba bu parkuru tamamlamamız lazım. Parkur bizden sorulur kardeş.
<laughs> Eminim daha.
Haydi be. Ya geçiyordum. Şöyle arkadaşlar.
Ama en baştan başlıyormuş İso.
Oh. Geçtik. Ölen en baştan mı başlıyor?
Evet.
Vallahi mı?
Sen, sen başlamadın mı orada?
Yok. Evet arkadaşlar. Şuraya da şöyle geçelim. Beyler ilk geçen ben mi olacağım ya? Hadi ya. Biraz çabalayın ama ya. Arkadaşlar Samet öldü. Evet. Aa, ilk bitiren ben olmadım. Aa, hamburger verdi arkadaşlar. Yiyelim.
Evet arkadaşlar, fakiriz, Robux'umuz yok.
Hmm. O yüzden bende birkaç vardı da hepsini kıyafete harcadım ya. Evet.
Ben kendi hesabımı gireceğim.
Nereye gideceğiz diyor Daniel abimiz ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine kampa ışınladı. Ama bu sefer ciddi ciddi canavar hepimizi koşturacak. Bu sefer kabin falan denemeyeceğiz. İnşallah dediğimiz gibi olmaz arkadaşlar. Aa!
Hayır hayır, şeye gir şeye.
Şeylere girmemiz lazım arkadaşlar. Yağmur yağıyor.
Çadırlara.
Çadır. Asit yağmur mu ya? Of, iki tane kız var ya.
Ye ye.
Yemeğimizi yiyelim. Birbirimizi dövelim.
Nem nem nem. Arkadaşlar yağmur dindi. Diyor ki bakın yağmur dindi falan diyor.
Ateş yakalım diyor.
Evet arkadaşlar ateş. Daniel abi sen yak. Sen biliyorsun bizde çakmak yok.
O Hayır hayır. Odun toplayın.
Odun mu?
Evet.
Aha.
Beş tane lazım.
Aha bir odun. Şöyle bir odun. Aa dur dur dur. Bir odun. Arkadaşlar her bir, herkes kabine gitti. Biz de gidelim. Gittik arkadaşlar kabine. Ama bir şey olacak. Şu canavar gelecek bizi koşturacak ya. Daniel abi. Arkadaşlar Daniel abi gitti. Kardeş senin canın çok az, sen ölürsün canavar tek atacak sana. Allah'ım ne olur. Ne olur şu canavar ölmeyecek yarabbim ne olur. Kardeş ne yapıyorsun burada? Canavar buraya çıkar mı acaba ya? Aa çıkamıyor. Çıkamıyor. Canavar nasıl çıkacak? Çıkamaz değil mi Samet buraya?
Bilmem.
Vallahi çıkamadı. Evet arkadaşlar. Abo. Lan. Geçemiyoruz. Do you hear talk? It is explosive. Run for your lives. Hayatta kalmalıyız. Koşun. Evet arkadaşlar. Hayatta kalmak için bunlardan kaçacağız. Da nasıl? Aa! Durmak yok. Durmayacağız galiba arkadaşlar. Oh. Ben düşünürüm diyor. Bir şeyler diyor arkadaşlar.
Evet.
Hey diyor. Daniel abi geldi galiba. Aynen Daniel abi. Hoşça kal. Hoşça kal değil. Bay bay. Ay bay bay de değil. Hoş geldin. Ben diyorum arkadaşlar ben konuşuyorum. We don't. We not okay diyor. Daniel abiyle konuşuyoruz. Dur karşı karşıya geçelim. Abi sen ne yaptın ya? Bla bla falan. Wait, beklemeliyiz. Summiting. Aa. Gökyüzünün mavi olmasını. Teris, gun. Silah verecek. Birisine silah verecek galiba.
Sana verirse sakın öldürme. Tamam mı?
Kim verecek bu silah?
İnşallah öldürmez.
Silah alan şahıs. Daniel'ı öldürecek mi öldürmeyecek mi arkadaşlar? Öldürme abi. Daniel'ı öldürme. Hayır abi şey yapmadı. I am sorry, üzgünüm diyor Daniel. Bunu yapmam lazım. Hayır. Yapma. Hayır. <laughs> Daniel öldü.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, bir şey yapmadan. Aa! Arkadaşlar evet, yolumuza devam ediyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben bu oyundan çok korktum. Tuvalet nereye gireceğiz diyor? Tuvalete mi gireceğiz? Allah. Evet. Gir. Nereye girdik? Ya arkadaşlar nereye gireceğiz ya? Bitirdik mi oyunu acaba? Aa, çukur. Samet, bu çukurdan atlayacağız mı?
Atlayacaksınız. Neden?
He. Nike diyor. Sağ Nike ne demek bu? İki kişi kaldık. Arkadaşlar üç kişi kaldık. Ve en çok canı olan galiba benim. Evet.
Bilmiyorsun seninki de.
Az benimki de ama olsun.
İsa.
Arkadaşlar kampa yine dön. Kabinlerimize girek. Hari aç. Aç bir. Aç gelecek. Yağmur yağıyor yine. Arkadaşlar ben bu işten hiç hoşlanmadım. Ateş de söndü zaten. Üşüyorum lan. Kısa kollu giydik zaten. Şurada videonun başında. Videonun başında neredeydik? Şimdi neredeyiz ya? Aha. Arkadaşlar canavar mı? Arkadaşlar canavar mı gelecek? Ne olacak? Hay. Şurada şöyle bakalım arkadaşlar. Ağzına sıçayım. Kaç diyor. Çukura mı atlayacağız? Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Oh. Arkadaşlar son anda kurtulduk vallahi ya. Evet arkadaşlar. Başarılı oldu iş. Yemek yiyelim. Canımız toparlanıyor mu? Arkadaşlar F P S'te oynamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Yemek yiyelim ya.
Arkadaşlar galiba buradan içeri gireceğiz. Aha. Giriyoruz arkadaşlar. Bismillah. Bu kızı takip ediyorum. İnşallah bana doğru yolu söylüyor. Ya lanet olsun sana. Arkadaşlar doğru yolu bulacağız. Hadi bakalım başladık. Ben bu tarafa gitmeye kararlıyım. Kızı takip edelim arkadaşlar. Olur olmaz. Lan nereye gidiyoruz? Dur bekle beni. Aa da. Ya. Arkadaşlar maalesef canavar buldu bizi. Arkadaşlar ya. Ben Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün Samet'le e, Camping iki oyununu oynadık. Keyifli, keyif, keyif aldık yani. Oyunu önceden oynamıştık, o yüzden biliyorduk ne olacağını ama dediğim gibi tünele kadar gelemedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Kardeş sen git bizim aramızda. Kardeş git.
Lan.
Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye.